AFAD'ın kadın kahramanları. Onlar 6 Şubat depremlerinde onlarca can kurtardı.
Hiçbir şekilde aklımıza ne yemek geldi, ne dinlenme geldi, ne başka bir şey. Sadece sesimi duyan var mı? Her binadan sesimi duyan, yeter ki bir ses gelsin. Bu seslere karşılık verin. Bir candır bir candır deyip 4 gün aynı bölgede kalmak suretiyle orada çalıştık. Sonrasında ekip arkadaşlarımızın yanına intikal ettik.
Buse Gül Çayırlık, Çağla Kirik, Esmegül Ünsal, Elif Bütün, Dilan Ontaç ve Esra Dübüş. Bu kadınlar Erzurum Afet ve Acil Durum Müdürlüğü'nde görevli arama kurtarma teknisyenleri. Onlar da bütün kurtarma ekipleri gibi 6 Şubat'taki deprem sonrası bölgeye gitti.
Gittiğimiz zaman da karşılaştığımız manzara karşısında hani tepki verme süremiz dahil olmadı. Hani üzülme ya da ne bileyim hani bulunduğun ortama alışma, hani biz de sanki oradaki insanlarla aynı duyguları paylaşıyorduk.
Ekip arkadaşlarıyla birlikte onlarca can kurtardılar enkaz altından.
Gördüğümüz enkaza çok enkaz vardı. Gerçekten asrın felaketi. Her enkaza ulaşmaya çalıştık. Yardım taleplerini karşılamaya çalıştık. Ekip arkadaşlarımızla bölündük. Bölünmek zorunda kaldık. Ama çok güzel bir şekilde elimizden geldiğince gerekirse bir saatlik uyku, hatta uyku bile denmez. Hani böyle bir dinlenme şeklinde geçirdik gecelerimizi.
İşlerinden biri vardı ki 4 aylık hamileydi. Esra Dübüş buna rağmen gitti can kurtarmaya.
4 aylık gebe olarak gittim. Hiçbir şekilde bana geri kal diyen çok oldu. Hani yapma diyen çok oldu ama asla geri durmadım.
Görevlerini başarıyla tamamlayan kadın kahramanlar Erzurum'a döndü.
Dinleme yaptığımızda çok güzel sesler algıladık. Ufak bir ses bile yani duyduğumuzda üç kere tıklat dediğimizde üç kere tıklatıyor. İki kere tıklat diyoruz, iki kere tıklatıyor. Bunlar bizim için çok güzel, çok değerli duygulardı.
Başta bir şok yaşıyoruz ister istemez oraya gidince. Ama oraya gidince bir verdiğin, Allah'ın verdiği bir güçle zaten insanların da size yardıma ihtiyaçlarının olduğunu bildiğiniz için direkt müdahale etmeyi istiyorsunuz.
Bizde zaten kadın erkek ayrımı diye bir şey yok. Yeter ki herkes o bir canlıya ulaşabilmek için elinden geleni yapıyor. Kadın olarak da hiçbir şekilde bir çekincemiz, güvencemiz yapabilir miyiz? Zaten destekli bir şekilde yapıyoruz. Ekip arkadaşlarımızla bütüncül bir halde çalışıyoruz.